Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölümünden Hande Erçel'den bir foto geldi arkadaşlar. Hande Erçel avukat giysisini giyip böyle bir foto çektirdi. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Bildiğiniz gibi bu hafta Sen Çal Kapımı dizisi yeni gününde yayınlandı. Sen Çal Kapımı dizisinin 19. bölümü yayınlandı. 19. bölüm reytingleri geçen haftaya nazaran daha yüksekti. Bakalım 20. bölüm reytingleri nasıl olacak? Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutarsanız çok iyi olur. Şimdilik hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.